Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla Matematiğin İlacı on birinci sınıf Matematik Soru Bankası'nda trigonometrik fonksiyonlar on birinci tiple karşınızdayız. Biliyorsunuz ilk iki videomuzu çekmiştik. Bu üçüncü videomuz on birinci tiple on beşinci tip arasındaki bunlar dahil olmak üzere bu videoda bunları göreceksiniz. Sonra bir video daha, sonrasında da uygulama testlerimiz olacak değerli arkadaşlar. Hemen on, on birinci tipin yani dik üçgende sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının mantığını anlatan sistemle başlıyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. A B C ikizkenar üçgen, A B on santimetre, A C on santimetre, B C on iki santimetre, yukarıda verilenlere göre kosinüs x kaçtır demiş. Sen bir ikizkenar üçgen gördüğün zaman aklına gelen ilk şey ne olmalı sence? İkizkenar üçgende tabana indirdiğin dikme tabanı iki eşit parçaya bölmeli. O zaman ben buradan hemen ne yapıyorum? Tabana bir dikmeyi indiriyorum. Tabana dikme indirdikten sonra biliyorum ki bu parçalar eşit olacağından dolayı buraları altıya altı olacak. İki tane eş ikiz, iki tane eş dik üçgen geldi ki hipotenüs on birim. Ee, burada da diğer kenarlar altı birim. Benden kosinüs x'i istiyor. Neydi kosinüs? Bir dik üçgende komşu dik kenar. Yani komşu dik kenarın neye oranıydı? Hipotenüse oranıydı. Zaten hipotenüs burada on. Komşu dik kenarda x'in komşusu altı olduğundan dolayı cevabım altı bölü ondan ne gelecek arkadaşlar? üç bölü beş, yani D seçeneği ilk sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Soru iki. Aşağıda şekil altı birim kareden oluşmuştur. A C B açısı alfa olduğuna göre sinüs alfa değeri kaçtır? Şimdi sinüs alfanın olduğu yer bir dik üçgen ama tam olarak kenarların belli olmadığını görüyoruz. O yüzden biz paralel sistemlerde hatırlarsınız. Yani şöyle iki tane paralel çizdiğinizi düşünün. Şu şekilde sistemi. Buradaki açımız şurası ve biz yöndeş açıdan burayı ne yapabiliyorduk? Taşıyabiliyorduk. O zaman biz şurada sistemi ne yapalım? Bir üçgene çevirelim. Yani şurayı ve şurayı birleştirelim. Arkasından da şuraları yine olacak şekilde birleştirelim. Birleştirdik mi? Açıyı şuraya taşıyabilir misin arkadaşım? Bak alfa burası. Yöndeş açı. Şu kavramdan dolayı. Sinüs alfa. Sinüs neydi arkadaşlar? Alfanın karşı dik kenar bölü ne olması gerekiyordu? Hipotenüs olması gerekiyordu. Ki bunlar birim kare. Yani şurası bir, bir, bir. Şurası da bir, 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 birden bu uzunluk dört. Bu uzunluğun kaç olması gerekiyor? üç. üç, dört ne üçgeni var burada? beş üçgeni var. Sinüs karşı dik kenar. Yani alfanın karşısında dört var dik kenar olarak. Hipotenüs de beş olduğundan dolayı ikinci sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Soru üç. Yere dik olan kırmızı renkli A B çubuğu C noktasından kırıldığında çubuğun B ucu kare biçimdeki K L M N duvarının N köşesi ile çakışmıştır. Şekilde A B uzunluğunun A C uzunluğundan farkı yirmi birim, K L uzunluğu dört birim, A C eşittir A K, A C N açısı alfadır. Buna göre kos alfa kaçtır demiş. Şimdi A B neresi? A C neresi? Şimdi şu uzunluk, şöyle rengimizi değiştirelim. Şuradaki uzunlukla şu uzunluğun birbirine ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. A B uzunluğundan A C uzunluğunu çıkartırsak, ki ben buraya A dersem burası B olsun. O zaman A B uzunluğu eksi A C uzunluğu dendiğinde A B uzunluğumuz A artı B. A C uzunluğumuz ise B'yi çıkarttığımızda A'nın kaç olduğunu görüyoruz? yirmi. Yani burası yirmiymiş. Tamam diyorsun. K L dört birim ve kareymiş. O zaman ne yapacağız buradan? Şöyle bir sistem çizeceğiz. Çizdik mi? Tamam, çizdik hocam. Burası dört ise otomatik olarak burası da ne olmuş olacak? dört olmuş olacak. O zaman burası dört olmuş olacak. Ben buraya x dersem şu uzunluk x oldu. Bu uzunlukla A K ile A C eşit olduğu için şu uzunlukta ne olacak? B demiştik ama artık x diyelim ona. X eksi dört oldu. Buradaki üçgeni ben dışarı çıkartıyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle bakın. Üçgenimizi şöyle dışarı çıkartalım. Şu uzunluğumuz kaçtı? Burası yirmi. Burası ne? X. Burası ne? X eksi dört. Burada bir Pisagor yapabiliriz arkadaşlar. Ki alfa açımız da burası ve bizden kosinüs alfa istiyor. Komşu bölü dik kenar, yani x eksi dördün yirmi oranı. Şimdi aralarında dört fark var. yirmi var. Bir üç, dört, beşi deneyebilirsiniz. Yani mesela ne burası? on iki, on altı, yirmi. Uygun mu? Evet, uygun. üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. Ama bunu göremezseniz hemen bir Pisagor teoremi yapmanız lazım. Nasıl yapacaksınız onu? X eksi dördün karesi artı x kare eşittir yirminin karesinden. Açtığımızda x kare birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı eksi sekiz x artı on altı artı x kare eşittir dört yüzden. iki x kare eksi sekiz x, bunu bu tarafa attığımızda üç yüz seksen dört gelmiş olacak eksi. X'ini de böldüğümüzde x kare eksi dört x ne gelecek burası? Eksi yüz doksan iki gelmiş olacak. Bu da x'e x, e, eksi on altıya artı on iki olarak ayırdığımızda e, buradan devam ettiğimizde x eksi on altı çarpı x artı on iki eşittir sıfırdan x on altı veya eksi on iki olacak ki eksi on iki uzunluk olamaz. O yüzden artık biz sistemi bitirdik. Burası ne gelmiş oldu? Burası on altı geldi. Burası on iki. Benden ne istiyor? Kosinüs alfa istiyor. Kosinüs komşu dik kenar on iki, hipotenüs yirmi olduğundan hepsini de dörde böldüğümüzde ne gelmiş olacak? üç bölü beş, yani D seçeneği üçüncü sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz. İki farklı yolda çözdük ama bir hemen üç, dört, beşi şöyle bir görmeni tavsiye ederim. Soru dört. A B C dik üçgen, B A A C'ye dik, B C altı birim, A B C açısı alfa. Yukarıdaki verilenlere göre A B C üçgenin alanının alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Ki biz buraya ne diyelim mesela? Burası C olsun, burası da B olsun. Şimdi hipotenüs burada altı. O zaman biz sinüs alfayı mesela Şimdi ki burada alan, önce alanı yazalım. Alan B çarpı C bölü iki. Şimdi ben sinüs alfa demiş olsaydım karşı dik kenar bölü hipotenüsten B bölü altı gelecekti. O zaman buradan B'nin altı sin alfa olduğunu söyleyebilir miyiz? Kosinüs alfa deseydim komşu dik kenar bölü hipotenüsten C bölü altı gelecek miydi? O zaman C'nin de altı kos alfa olduğunu söyleyebilirim. E biz alanı nasıl, nasıl bulmuştuk zaten? Alan A, B, C'yi nasıl bulmuştuk? Burada B çarpı C yani altı sin alfa çarpı altı kos alfa bölü iki olarak bulduğumuzdan dolayı şunları sadeleştirdiğimizde on sekiz sin alfa kos alfa cevabı yani C seçeneği bu dördüncü sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz. Evet, on birinci tipi bu şekilde bitirdik. Sinüs ve kosinüs fonksiyonların mantığıyla yani tanımlarıyla bitirdik. Şimdi on ikinci tipte bizi ne bekliyor bakalım. Evet, on ikinci tipte sekant x'in biliyorsunuz bir bölü kosinüs x ve kosekant x'in de bir bölü sinüs x. Yani kosinüs ve sinüs fonksiyonlarının çarpmaya göre tersleri. Bunu e, akıllı tutmak için biz şöyle e, bir basit yöntem söylüyoruz öğrencilere. Diyoruz ki S ile başlıyorsa C olacak. C ile başlıyorsa S olacak. Yani sinüs kosinüs ters gibi düşüneceksiniz burada. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Sekant kare x çarpı kosak, sekant kare x çarpı kosekant kare x eksi kosekant kare x çarpı sin kare x farkının sonucu kaçtır? Aslında bir e, sadeleştirme sorusu gibi düşünebilirsiniz. Neydi sekant x? S ile başlıyor. O zaman alt taraf C ile başlayacak. Cos x. Kosekant x neydi? bir bölü sin x oldu. O zaman ben bunun yerine bir bölü cos kare x çarpı cos kare x eksi bunun yerine bir bölü sin kare x çarpı sin kare x yazdığımda gördüğün gibi cos kare x bu cos kare x'i, sin kare x bu sin kare x'i nötrleyip bir eksi birden doğru cevabın sıfır yani A seçeneği olduğunu söylemiş olacaksın. Soru iki. İkinci sorumuzda sekant x eksi kosinüs x bölü sin kare x ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yapacağımız bir şey yok. Sekant yerine hemen s ile başladığı için bir bölü cos x yazacağız. Eksi cos x yazdık. Bölü sin kare x yazdık. Sonra burada bir payda işlemesi yapacağız. Nasıl yapacağız? Bunun paydasında bir var. Bunu cos x ile genişletelim. bir eksi cos kare x bölü cos x bölü sin kare x olacak. Biliyorsunuz ki en önemli özdeşliklerden bir tanesi sin kare x ile cos kare x'in toplamı ne olmak zorunda? bir. O zaman ben bunu karşıya attığımda sin kare x bir eksi cos kare x olacak. bir eksi cos kare x yerine ben ne yazabilirim? Sin kare x bölü cos x yazarım. Aşağısı da sin kare x olacaktır. Birinciyi aynen yazalım gençler. İkinciyi ters çevirelim alttakini. Ve gördüğün gibi sin kare x'ler çarpım durumunda biri pay biri payda kısmında olduğu için birbirlerini götürecekler. Ve bir bölü cos x gelmiş olacak. bir bölü cos c ile başladığı için sekant x olarak yazacağız ve doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Üçüncü örneğimiz ne diyor?
Sin x eksi cos x eşittir üç bölü dört olduğuna göre sekant x eksi kosekant x farkı nedir demiş. Açalım bu sistemi. Sekant yerine bir bölü kosinüs x, kosekant yerine bir bölü sinüs x yazacağız. E, rasyonel sayılarda paydalar farklıysa toplamı çıkarma yapmak için ne yapmanız gerekir? Payda eşitlemeniz gerekir. Şunu sin x ile bunu da cos x ile çarparsak sin x eksi cos x bölü sin x çarpı cos x. Tamam, yukarısını bulduk. Yukarısı üç bölü dört geldi. Ama aşağıda sin x cos x nereden bulacağız? Bundan önceki tipleri izlediyseniz ben burada sin x çarpı cos x'i bulmak istiyorsam bunun nesini alıyordum hatırlarsanız? Karesi alınırdı. Alalım karesini. Yani sin x eksi cos x'in karesi üç bölü dördün nesine eşit olacak? Karesine eşit olacak. Nasıl alıyorduk kareyi? Birincinin karesi. Sin kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki sin x cos x. İkincinin karesi cos kare x. dokuz bölü on altı gelecek ki özdeşliklerden biliyorsunuz. Bu iki ifade bir üstteki soruda da kullanmıştık bunu. Bu iki ifade bir yapar. Bunu bir eksi iki sin x cos x eşittir dokuz bölü on altı. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak bir eksi dokuz bölü on altı iki sin x cos x olacak. birden dokuz bölü on altı çıktığında ne yapacaksınız değerli arkadaşlar? on altı, yedi bölü on altı. Çünkü bunun da bir on altı ile genişlettiniz. iki sin x cos x oldu. iki ile on altı çarpım durumunda olduğu için çarpacağız. yedi bölü otuz iki sin x çarpı cos x oldu. Geliyoruz hemen şuraya yedi bölü otuz iki yazıyoruz. Birinciyi aynen, ikinciyi ters çevir yaz. Bunda bu sadeleşti sekiz. yirmi dört bölü yedi cevabı doğru. Yani üçüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru dört. Doğru parçası biçimindeki kırmızı renkli bir çıtanın biri üç ve diğeri dört metre genişliğinde olup dik kesişen iki koridordaki görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre kırmızı çıtanın uzunluğunun x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Burası üç. Şimdi burası x açısıysa biliyorsunuz ki burası da x açısı olacak. Bizden kırmızı renkli çıtanı istiyor. Burası üç metre. Şurası da dört metre. Şurası dört metre. Şimdi bu açı x ise bu açı da x olacak. Şimdi şuraya A diyelim. Şuraya da B diyelim. Şimdi bunlar komşu, bu karşı. Şimdi ben cos x yaparsam burada, burada cos x yaparsam üç bölü B gelir. O zaman B yerine şu x'i yer değiştirme hakkına sahip, oran orantıdan biliyoruz. B yerine üç bölü cos x yazabilirim ki bir bölü cos x'in sekant x olduğu için B üç sekant x olur. Yine bu üçgende şimdi şuradaki üçgende de bu karşıda olduğu için sinüs x dört bölü A olacaktır. A ile sinüs x yer değiştirme hakkına sahip. A buradan dört bölü sin x, S ile başladığı için C ile başlayacak. dört kosekant x olacaktır. Benden A artı B istediği için dört kosekant x artı üç sekant x cevabı doğru cevap olacaktır. Ve dördüncü sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bence mükemmel bir soru. Geldik. Bu tipte bitirdik arkadaşlar. Şimdi sırada on üçüncü tipimiz var. Ne var? Birim çemberde tanjant ve kotanjant fonksiyonları hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi tanjant ekseni dediğimiz eksen bu. Şöyle kısaca bir anlatalım sistemi. Şöyle. Sonra birim çemberimizi çizelim. Çizdik. Şöyle koordinat düzlemini çizelim. Koordinat düzlemi çizdikten sonra değerli arkadaşlar bu eksen ne oldu arkadaşlar? Kotanjant ekseni. Şu eksen ise tanjant ekseni olarak söylemiştik. Zaten burada biliyorsunuz bu tam kesişim noktası bire bir noktasıydı. Ve ben şuranın da zaten bir olduğunu biliyorum. Şuradaki bir açının, şuradaki bir açının alfa açısının şöyle sistemi devam ettirdiğimizde şu alfa açısı olsun. Bu uzunluğumuz tanjant alfa iken şu uzunluğumuz ne olacaktı? Kotanjant alfa olmuş olacaktı diyoruz. Tam teğet şurası bir, burası yetmiş derece olacak. Gördüğünüz gibi A B uzunluğu B noktasının koordinatları çarpımı istiyor ki B noktasını zaten apsisin bir olarak biliyoruz. Şimdi burada trigonometrik fonksiyon olarak düşünürseniz e, buraya y dediğinizde zaten y ekseni olacak burada. Tanjant yetmiş dediğinizde tanjant karşı bölü komşudan dolayı y bölü birden y gelmiş olacak. Yani bire tanjant yetmiş oldu burası. O zaman bu x'in çarpımı istemiş. bir ile tanjant yetmişi çarparsak cevabın ne gelmiş olacak? Tanjant yetmiş. Yani E seçeneği cevap olacak diyoruz. Burası arkadaşlar buraya teğet olduğu sürece, burası bir olduğu sürece bir ifadenin bire bölümü her zaman kendisi olacak. Tanjant da o zaman sadece karşı bölü komşu, komşu bir olduğu için karşı olmuş oluyor. Bu tipteki ikinci ve son sorumuz. Aşağıda dik koordinat düzleminde verilen birim çemberde C O D açısı alfadır. Buna göre şekilde kırmızı renkte gösterilen C E uzunluğunun alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Şimdi burası zaten biliyorsunuz ki bir. Birim çember mantığında öğretmenlerimiz buraya direkt olarak kos alfa, şuraya da sin alfa dedi. Buradaki dikdörtgende A B uzunluğu sin alfa ise A B ile E D'nin eşit olma mantığını kullanırsak bunların ikisi de sin alfa olacak. Yani şuraya kadar olan kısım sin alfa oldu. Biraz önceki örnekte biliyorsunuz. Şurası, şurasının tamamı kaçtı? birdi. O zaman şu uzunluğun tamamı ne olacaktı hatırlarsanız direkt tanjant alfa olacaktı. Benden C E uzunluğunu istediği için tanjant alfadan neyi çıkarmam gerekecek? Sin alfayı çıkarmam gerekecek. O yüzden doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. on dördüncü tiple devam ediyoruz.
Şimdi bu tipte de sadeleştirme işlemlerine başlıyoruz artık yavaş yavaş. Tanjant ve kotanjantı trigonometrik olarak sin ve kos, sinüs ve kosinüs cinsinden yazmaları göreceğiz ki tanjant sin bölü kosinüs demek, karşı bölü komşu. Kotanjant da bunun çarpmaya göre tersi kosinüs bölü sinüs demek ki tanjantla kotanjantın çarpımını zaten ne olarak biliyorsunuz? bir olarak biliyorsunuz. İlk sorumuzda tanjant x artı sekant x parantez içerisinde çarpı yine parantez içerisinde bir eksi sin x ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sağ tarafta yapabileceğim bir şey yok. Ama sol tarafta tanjant yerine ne yazabilirim? Sin x bölü cos x. Burada da sekant yerine s ile başladığı için bir bölü cos x yazabilirim. Şunu aynen yazıyorum. Bunu yapacak bir şeyim yok. Sonra paydalar aynı olduğu için bunu bir artı sin x bölü cos x çarpı bir eksi sin x olarak yazdım mı? Yazdım. İki kare farkı olduğunu görmüşsünüzdür. Yani a eksi b, şöyle a artı b, a eksi b'yi çarptığımda a kare eksi ne gelmesi lazım? B kare gelmesi lazım. O zaman ben bunları üst taraf çarparsam birin karesi eksi sin kare x gelecek. Ki biraz önce yapmıştık. Ki biraz önce yapmıştık. Sin kare x ile cos kare x'in. Hocam ben burada bir yerine sin kare x artı cos kare x yazsam olur mu? Tabii ki olur. Sin kare x'ler her türlü gene gider. bir dediğimizde burada e, bunu karşıya attığımızda cos kare x'in bir eksi sin kare x. Yani trigonometride bir görüyorsanız orada sin kare x cos kare x vardır kesin. O zaman ben bir eksi sin kare x yerine ne yazabileceğim? Cos kare x yazacağım. Bunu da cos x'e böldüğümde bir tanesi gidecek ve doğru cevabın D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru iki. bir eksi bir bölü bir artı kot kare x ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Burada yapabileceğim tek bir şey var. Kotanjant x yerine ne yazmak? Cos x bölü sin x yazmak. O zaman sistemi yazalım. bir eksi bir bölü bir artı karesini alacağız. Cos kare x bölü sin kare x oldu. Sonra şu kısmı şöyle kuytu bir yerde yapalım. Sadeleşti. Biraz daha küçük güzel yazalım. Bir payda eşitlemesi yapacağız. Şöyle bir bölü bir bunu sin kare x'te artı cos kare x bölü sin kare x olarak yazdınız. O da yukarısı sin kare x artı cos kare x. Bakın payda eşitledikten sonra tek payda da yazın zaten. Bizim amacımız ne zaten onu? Payda eşitlemek. Sin kare x. A bir özdeşlik geldi. Burası ne geldi? bir gelmiş oldu. bir bölü sin kare x oldu. Ne yapacaktık? Bölme işlemini birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir. O zaman bu ifade o zaman bu ifade bir eksi bir bölü bir bölü sin kare x olacak. Bölme işlemi ters çevirirsek bir eksi sin kare x gelecek mi? Böyle birin bir önemi yok. E bir eksi sin kare x'i biraz önce yazdık. Neye eşit olmak zorunda? Cos kare x'e. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak diyoruz. Soru üç.
iki çarpı parantez içerisinde kosekant x eksi beş eşittir. beş çarpı parantez içerisinde sekant x eksi iki eşitliği veriliyor. Buna göre tanjant x nedir demiş. Açacağız. Kosekantı da şunu da dağıtacağız. Kosekant neydi? bir bölü sin x. Eksi iki ile beş çarparsak on. Sekant neydi? bir bölü kosinüs x eksi on. Bak eksi onlar birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler. iki bölü sin x beş bölü cos x. Senden ne istiyor? Tanjant x. Tanjant x ne? Sin x bölü cos x. O zaman ne yapacağım? Sin x ile beşi yer değiştireceğim. ikinin altına beş gelmiş olacak. Bu da sin x bölü cos x olacak. Yani tanjant x'in değerinin B seçeneği olan iki bölü beş olduğunu söylemiş olacağız. Bu tipteki son sorumuz değerli arkadaşlar. Tanjant kırk dokuz pi bölü dört eksi kotanjant eksi kırk yedi pi bölü dört farkının sonucu nedir demiş. Bir esas ölçü sorusu. kırk dokuz pi bölü dört yazıyorduk. Sonra dört. Bunun üst üstüne bunun iki katını yazıyorduk ki burası iki pi olsun çünkü iki pi döndüğünde üç yüz altmış derece aynı yere gelmiş oluyordun. kırk dokuzun içinde altı defa vardı. O zaman geriye pi bölü dört. Yani burası tanjant pi bölü dört ki pi bölü dördün de ben ne olduğunu biliyorum zaten. kırk beş derece olduğunu biliyorum. Eksi kırk yedi pi bölü dört geldiğinde bunu nasıl düşünüyorduk değerli arkadaşlar? Artı gibi düşünüyorduk. Şöyle. Bunu da yine dört, sekiz. Bu sefer beş defa var. yedi pi bölü dört olarak yazıyorduk ama bu bizim esas ölçümüz değildi. iki pi'den bunu tekrar çıkartıyorduk. dört kere iki sekiz. Yine pi bölü dört olduğunu ve eksi kotanjant pi bölü dört olduğunu biliyoruz. Ki tanjant kırk beş ile kotanjant kırk beş birbirine eşit. Nereden biliyoruz? Bunu kırk beş kırk beş doksan üçgeni zaten bize söylüyor. Nasıl söylüyor bakalım. Burası kırk beş, burası kırk beş, bir, bir, kök iki. E, tanjant kırk beş karşı bölü komşu bir. O da kotanjant kırk beş, o da komşu bölü karşı bir. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı bir eksi birden sıfır gelecek diyoruz. Evet, bugünkü son tipimize geldik. on beşinci tiple bugünkü videomuzu bitirmiş olacağız. Burada ne var? Tanjant x artı eksi kotanjant x'in parantez kare özdeşliğinin açılımı var arkadaşlar. Yine yazılılarda çok sorulan bir kısım olduğunu da söyleyeyim. X bir gerçel sayı olmak üzere tanjant x artı kotanjant x eşittir üç olduğuna göre tanjant kare x artı kotanjant kare x toplamı nedir demiş. Nereden gelir bu tanjant kare x kotanjant kare x? Bunun karesinden gelir. Biz bu sistemin ne yapıyoruz? Her iki tarafının karesini alıyoruz. Nasıl alıyoruz kareyi? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi kaç yapıyor burada? dokuz. Zaten benden istediği birinci ve üçüncü terimler.
Tanjant x ve kotanjant x'in çarpımı bir. Neden? Çünkü tanjantla kotanjant birbirini çarpmaya göre tersi. Ya da şöyle anlayabilirsin. Bu sin x bölü cos x. Kotanjant x de cos x bölü sin x. E sen bu tanjant x ile kotanjant x çarparsan ne olacak? Sin x bölü cos x ile cos x bölü sin x'i çarpmış olacaksın. Bunlar ve bunlar götürecek, bir kalacak. O zaman bu ikiyi karşıya attığımızda tanjant kare x ile kotanjant kare x'in toplamı kaç olmuş olacak? yedi. Yani doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. İkinci sorumuz ne diyor? X bir reel sayı olmak üzere, x bir gerçel sayı olmak üzere tanjant kare x artı kotanjant kare x eşittir on bir olduğuna göre tanjant x eksi kotanjant x'in pozitif değeri kaçtır demiş. Yani tersten sormuş bu sefer soruyu. Aynı soruyu nereden sormuş? Tersten sormuş. Şimdi tanjant x kotanjant x'i ne yaparsan bunlar gelir, karesini alırsın. Ben buna diyorum ki k olsun. Yani tanjant x eksi kotanjant x eşittir k olsun. Sonra diyorum ki her iki tarafın nesini alayım bir karesini. O zaman bulduğum sonucun da eşitliğinde karesini almış oluyorum. Çünkü kare almak tehlikelidir. Çünkü negatif bir sayı da olsa, pozitif bir sayı da olsa kare pozitifi verecektir. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi burada k kare eşit olmuş olacak. Zaten şunu vermiş bana. Burası kaçmış? on birmiş. Sonrasında şurası kaçmış? birmiş. on bir eksi iki dokuz. Buradan k kare. Yani benim aradığım sonucun karesi dokuzmuş. Neyin karesi dokuzdur? üçün ya da eksi üçün. Ama burada pozitif dediği için doğru cevap ne olacak? üç olacak diyoruz. Demeseydi hem üç hem eksi üç cevap olacaktı. Bilginiz olsun. Ve bugünkü dersimizin son sorusu. Tanjant elli artı tanjant kırk eşittir n olduğuna göre kotanjant kırk eksi kotanjant ellinin karesi ifadesinin n türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada değerli arkadaşlar kotanjant kırk yerine ben ne yazayım? Tanjant elli yazayım. Tamam mı? Tamam, bu tanjant elli olsun. Bu da tanjant kırk ama dursun bakalım bir ne gelecek. Şimdi tanjant elli eksi kotanjant ellinin karesini istiyor benden. Açalım. Birincinin karesi eksi iki çarpı tanjant elli kotanjant elli artı kotanjant karenin ellisi. Tamam, kotanjant kare elli. Şimdi burası zaten bir. Tamam diyorsun. Tanjant kare. Hocam bu nereden gelecek? Bak nereden gelecek. Şimdi tanjant elli bu ya. Şu da ne? Bu da kotanjant elli. Çünkü tanjant kırk neye eşit olacak? Kotanjant elliye eşit olacak. O zaman tanjant elli artı kotanjant elli n'miş. Ben bunun da karesini alıyorum. Şöyle. Birincinin karesi tanjant kare elli. Artı bu sefer iki tanjant elli kotanjant elli. Ve kotanjant kare elli yaptığımızda n kare geliyor. Ki zaten şuranın ben bir olduğunu biliyorum. Burası iki yapar. O zaman karşıya attığımda tanjant kare elli ile kotanjant kare ellinin toplamı n kare eksi iki olacak. Yani şu x'i. Bu neymiş? N kare eksi iki. Burada da bir eksi ikim var. O zaman son hamlemi yazıyorum artık.
N kare eksi iki eksi ikiden cevabın ne gelmiş oluyor? C seçeneği n kare eksi dört olarak karşına geldiğini söyleyebiliriz. Evet, matematik feneri farkıyla matematik ilacı on birinci sınıf soru bankasında trigonometrik fonksiyonlarda on bir on beş ve arasındaki tipleri bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda on altı ile yirmi arası bitmiş olacak. Kendinize iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.